Herkese selamlar. Bugün FIFINE markasının A6T USB Gaming mikrofon kitini inceleyeceğiz. Amp the Game yazmışlar buraya. Kutuya baktığımızda RGB detaylarının olduğunu görüyoruz. RGB ışıklandırması var. Bunun sıkıntısına birazdan geleceğim. Ya da şimdi geleyim, hemen geleyim. Green box yani yeşil perdeyle bir yayın yapıyorsanız, video çekiyorsanız bu RGB ışıkları yeşile geçtiğinde videonun arka planını alıyor. Sıkıntı yaratıyor. Bunu kapatma şansı da yok. Sürekli dönüp duruyor. Kutuya baktığımızda for streaming, yayınlar için, podcast ve video recording, video kayıtları için kullanılıyor. Renk seçeneklerinden beyaz, siyah, pembe, mavi ve kırmızı olarak görüyoruz. Bu siyah olanlar arkadaşlar. En pahalı siyah olanmış. Evet, yan tarafına baktığımızda shock mount'la birlikte mikrofon, pop filter yani tükürükleri filtreleyen bir Zamazingo. Kendimize yaklaştırmamızı sağlayan kollar, 2,5 metre USB kablo tip C arkadaşlar. Masaya sabitlememizi sağlayan aparat. Kutu açılışını bir yapalım. Şöyle köpükten bir halı gibi bir şeyle karşılaşıyoruz. 2,5 metrede USB kablo. Kalitesine bakıyoruz. Fena değil. Üzerine markayı yazmışlar. Fena değil. Pop filter. Şöyle belli olmaz belki oradan. Şöyle gülen yüz gibi bir kırmızıdan desen çizmişler. Yine burada FIFINE yazıyor. Birazdan bunları birleştireceğiz. Evet, mikrofon. Şurada mikrofonu kapatıp açmamıza yarayan bir dokunmatik yüzey var. Burada ise gain'i arttırdığımız bir potans. Bu da dediğim gibi masaya sabitlememize yarayan aparat. Evet, bitiyor mu bitmiyor. Tek bir ürün kaldı. Şöyle. Bu da dediğim gibi uzatmaya yarayan aparatı. Evet, bunun ses kalitesini anlatmak gerekirse oyun videolarımdan bakabilirsiniz. Birçok defa kullandım. Sorunsuz tak çalıştır bir mikrofon. Kendinize yukarıdan, yandan, diğer yandan getirebilirsiniz. Bunu da şuraya taktığımızda evet, böyle bir ürün. Şimdi bunu daha fazla, zaten kadrajım küçük. Daha fazla şey yapmayayım. Fiyatına gelelim. Ülkemizdeki fiyatına. 1 Eylül itibariyle, bu arada ürünü tavsiye ederim. Fiyatına göre iyi bir mikrofon. Evet, fiyatına gelecek olursak 1 Eylül itibariyle 2989 TL ile 3796 TL. Dediğim gibi siyah biraz daha pahalı. Arada 800-805 TL gibi bir fiyat farkı var. Tavsiye edebileceğim bir mikrofon. Oyun videosu çekiyorsanız, yayın yapıyorsanız, podcast kaydediyorsanız tavsiye edebileceğim sağlam. Yalnız şeyler, ayaklar standart. Bunu beyaz seçtiğinizde bunlar yine siyah geliyor. Tamamen mavi ya da beyaz değil. Siyah kullanmış. Böyle bir üründü. Ürünle ilgili sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.